Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. İşçi sendikaları susmaya devam ederken memur sendikaları da yine bir yandan ses vermeye devam ediyor. Dün Twitter'da tag açmışlardı %25 yetmez diye. Ve hemen bugün Başkan Erdoğan açıkladı, 5 puan da arttırdık dedi. Memura ve emekliye %30 zam yapıldı arkadaşlar. Ve buna istinaden yine Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı Önder Kahveci bir açıklama yaptı. Türkiye Kamu Sen olarak dün açıklandığı itibariyle %25'lik zammın yetersiz olduğunu ve beklentileri karşılamadığını kamuoyuyla paylaşmıştık. Nitekim akşam bu amaçla gerçekleştirdiğimiz Twitter etkinliğine kamu çalışanlarının vermiş olduğu desteğin sesi bugün yapılan açıklamayla yankı bulmuştur. Bunun üzerine Türkiye Kamu Sen Başkanlık Kurulumuz acil toplanarak talep ve beklentiyi Cumhurbaşkanımıza iletme kararı almıştır. Bu sabah Cumhurbaşkanlığı makamıyla yapmış olduğumuz görüşmeyle kamu çalışanlarının beklentisini Cumhurbaşkanlığı makamına da ilettik. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün grup toplantısında yaptığı açıklamada maaş artış oranının %30'a çıkarılmasıyla önemli bir adım atılmış ancak kamu çalışanlarının beklentisi karşılamamıştır. Gelinen bu noktada kamu çalışanlarına ve emeklilerimize seyyanen bir ücret artışı yapılması, yaşanan ücret adaletsizliğini ve gelir kaybının giderilmesi anlamında en doğru yaklaşım olacaktır. Bir kez daha görülmüştür ki memurumuzun sendikal mücadeleye destek vermesi kazanımların asıl mimarıdır. Bu vesileyle dün gerçekleştirmiş olduğumuz etkinliğe büyük katılım sağlayarak kamu çalışanlarının sesi olmamızı sağlayan kamu görevlilerimize ve emeklilerimize teşekkür ediyor. Mücadelemizin kararlılıkla süreceğini bir kez daha ifade ediyoruz. Türkiye Kamu Sen Önder Kahveci, Kamu Sen Genel Başkanı arkadaşlar açıklama yaptı. Memurlar bir 5 puan da alabildi AK Parti'den ama bana göre bu da yetmez. Kamu işçileri adına da arkadaşlar Twitter'da tag düzenledik. Ona destek olun. Twitter'da kamu işçileri zam bekliyor diye bir tag açtık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videonun altına linkini ekledim. Tıklayın, o taga da destek olun. İşçiler adına da biz bir yandan boş durmuyoruz. Twitter'da da destek veriyoruz sizlere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar söyleyip videoyu bitireyim. Bütün kamu çalışanları AK Parti'den altını çizerek söylüyorum. En az %50 zam bekliyor. %30 da yetmez.